Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra Kalkancı. Bugün size e, Yahya Sinvar'ın yazdığı Diken ve Karanfil romanını yorumlayacağım. Düşüncelerimi sizinle paylaşacağım. Ben Fırat Üniversitesi Anestezi Bölümü mezunuyum. Neden bunu söyledim? Biraz hikayeyi geriye saracağım çünkü. Bu kitabı anlat, anlatmadan önce beni anlamanız için bunları söylemem gerekiyor. Ben üniversite ikinci sınıfa geçtiğim süreçte altı Ekim olayları başlamıştı ve çok şiddetli bir şekilde de, de olaylar oluyordu yani. Ve bu beni çok üzüyordu. Ben de elimden geldiğince takip ediyordum. Boykot ediyordum. Toplu ortamlarda dile getirmeye çalışıyordum. Fakat bir noktaya kadar bir işe yaradığımı hissediyordum. Ardından hani onun üstüne geçemiyorsun. Bir vatandaş olarak, bir Müslüman olarak yapabileceklerin aslında sınırlı. Ee, çok üzüldüğümü fark ettim ve dedim ki benim artık bir tercih yapmam lazım. Bu olaylara kendimi kaptırırsam hiçbir işe yaramayacak. Ama eğer duygularımı kontrol altına alabilirsem, okulumu başarıyla okursam, inşallah mesleğim elimde olursa daha faydalı olabileceğime inandım. O yüzden olaylara, yani o coğrafyada, Filistin coğrafyasında, o bölgede yaşanan olaylar hakkında açıkçası çok bir fikrim yok. Ve ben mesela Hamas'ın adını çok yakın bir zamanda öğrendim. Bunu bilgiyi önceden veriyorum çünkü bana soru sorabilirsiniz. Şunu bilmenizi isterim ki ben de bu sorunun cevaplarını, yani çoğu sorunun cevabını ben de sizin gibi bilmiyorumdur. Ben Müslüman bir gencim. Ee, Mescid-i Aksa benim de davam ve elimden geldiğince boykot ediyorum, dile getiriyorum. Orayı, oraya hasretlik duyuyorum. Ama bahsettiğim şey, yani ben bir siyaset bilimci değilim. Bir siyasetçi de değilim. Sade bir öğrenciyim. Heyecanımı görmezden gelin rica ediyorum. Çünkü hep heyecanlanırım. Bir kitabımız göstereyim size. Çok uzun zaman bekledim bu kitap basılsın diye. Dördüncü baskıymış. Muhtemelen yeni bastılar. Çünkü çok uzun zaman aradım ve bulamadım kitabı. Yahya Sinvar. Kendisi bu arada edebiyat mezunu ve bu kitabı da zindanda yazıyor. Kendisi çok iyi derecede İbranice bilir. Ve e, hayatımda tavsiye edeceğim kitap, şiddetle tavsiye edeceğim ilk üçtedir yani bu kitap. Kendisi hani bu kadar çok mücadelenin içinde doğmuş olduğu halde, böyle bir coğrafyada doğmuş olduğu halde nasıl böyle bir kitap yazabiliyor? İnsanın aklı almıyor. Yani bana deseniz ki Kübra böyle bir kitap yaz, cesaret edemem. Çünkü ben yaşamadım. Arkadaşlar bu kitap yaşanmış. Bence en önemli noktası burası yani. Biz yaşanmış bir kitabı okuyoruz.
Bu kitabın yazarı aynı zamanda bu kitabın ana kahramanı. Ee, çeviren kişinin ismi Vahdettin İnce. Vahdettin İnce'nin de röportajını izledim. Vahdettin İnce diyor ki e, ben bu kitabı diyor şey yaparken, çevirirken bana dediler ki o dönem İsmail Haniye bile şehit olmamış. Diyorlar ki e, yani o, o kadar tarih geri, onu anlatmaya çalışıyorum. Diyorlar ki, demiş ki e, çevirmesini isteyen kişi, yani bu yayın evi, muhtemelen bu adamı şehit edecekler. Çabuk çevir de Türkiye'dekiler de okusun diye. Yani adam bunu çevirirken Vahdettin İnce diyor ki ben yaşayan bir şehidin kitabını çevirdiğimin farkındaydım ve ben bu kitabı okuyamazdım. Çeviri gibi bir sorumluluk üstümde olduğu için e, çevirebildim. Yoksa kendim elime alıp okuyamazdım. Ben de okuyamadığım yerler oldu ve inanır mısınız hala bu son beş sayfasını okuyamadım. Gitmedi kitap. Şimdi ne, Allah izin verirse inşallah o kitabın son kısmını sesli okuyacağım ve siz de duyacaksınız. Sizinle birlikte okumuş olacağım. Romanımıza başlıyorum. Ee, şimdi roman karakterleri var. Ve e, Yahya Sinvar diyor ki bu yaşayan bir halkın ve hala günümüzde de bu kadar eziyet devam ediyor romanı diyor. Yani bu benim hayatım değil, bu Filistin halkının hayatı diyor. Kitap kahramanımızın ismi Ahmet ve kitabı okuyan kişilerin de yorumlarına baktığım zaman Yahya Sinvar aslında oradaki Ahmet'ti diye adlandırıyorlar. Ama ben öyle düşünmemiştim. Kitabı başladım ve sonuna kadar hep oradaki İbrahim karakterinin Yahya Sinvar olduğunu düşündüm. Kendisi Mısır'ın askerlerinin o eğer İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı, yani tarih hakkında bilginiz varsa ne demek istediğimi anlarsınız. O dönem işte İsrail oraya ilk geldiği zamanlarda Mısır'la olan e, savaşlar, Mısır'ın destek vermesi, ardından İsrail'in yanına geçmesi. O süreçten bahsediyorum. Mısır askerlerinin yanına gittiği zaman onlara çok iyi davrandığını, ardından savaş başladığı zaman da onların güvenliği için oradan uzaklaştırdığı falan. Yani ilk, ilk orayı anlatıyor. Ardından da karakterleri yavaş yavaş anlatıyor. Şimdi İsrail ilk oraya gelip o topraklara işgal ettiği zaman e, amcası ve babası, dedesi geniş bir aile olarak yaşıyorlar. Amcası da evli. Ab- amcasının çocukları var iki tane. Bir tanesinin de ismi İbrahim. Kendi kardeşleri var Mahmut, Meryem. E, adını şu an aklıma gelmediği kardeş de vardı, öyle hatırlıyorum. E, şimdi babasıyla amcası savaşa gidiyorlar. Amcası şehit düşüyor kesin ama babası kayıp. E, amcası şehit düşünce yengesini başkasıyla evlendiriyorlar ve yengesi evlenince de çocuklar, yani amcasının çocukları onlarla birlikte yaşamaya başlıyor. E, Ahmet'in abisi üniversite okuyor, yüksek mühendis oluyor ve e, geri memlekete döndüğünde çok büyük bir sevinçle karşılaşıyor. E, çok da güzel işler yapıyor fakat bir gün İsrail hükümeti tarafından tutuklanıyor.
Bu süreçte işte e, cezaevleri, cezaevlerine gidiş gelişleri, göz, e, yapılan işkencelerden Yahya Sinvar aslında bahsediyor. İbrahim dört dörtlük birisi. Çok dindar, çok herkes tarafından sevilen birisi. İbrahim'le konuşmaları arasında diyorlar ki hani İsrail bizi komple öldürecek. Evin içinde de muhalif, muhalefet, yani evin içinde de çok şiddetli bir siyaset konuşması var. İbrahim de diyor ki hayır diyor. Bizim arkamızda koskoca bir Arap Birliği var. Kimse bizi yok edemez diyor. Aslında biz burada Filistin halkının e, Araplara, Müslümanlara olan güveninden bahsediyoruz. Yoksa zaten şimdiye kadar bizi öldürmüşlerdi. Araplardan korktukları için, Müslümanlardan korktukları için diyor. Yani bizi yok etmemelerinin sebebi bu diyor. Mesela İbrahim'le bir sohbetinde diyor ki e, hani evlilikten, aşktan konu açıldığı zaman bizim gibi insanların aşık olma lüksü yok. Yani biz e, dava insanıyız. Biz artık hani uyumak haram. Bunu nutuk atmak için, hava atmak için söylemiyor. Gerçekten de yaşadıkları olaylar o şekilde. İbrahim'in abisi var ve İbrahim'in tam zıttı, direkt zıttı. E, ve işte İsrail'e çalışıyor. İsrailli bir kızla sevgili oluyor. Bunun e, şeyi Ahmet'in ve ailesini gelip defalarca kez rahatsız ediyor. E, ve hani artık öyle bir noktaya geliyor ki aile hani yüzlerini yerden kaldıramayacak noktaya geliyorlar. E, sonra İbrahim'le Ahmet'i bir gün İsrail hükümeti tutukluyor. Tutuklamasının sebebi de İbrahim ortadan yok olmuş. İşte çok ağır işkenceler, sorgular sonucunda bir koğuşa götürüyorlar. Koğuştaki kişilerle de arkadaş oluyorlar. Ahmet karakterini öyle söylüyor yani. Ve onlar da hani böyle koğuşta sohbet ederler, arkadaşlık yaparlar ya, e sen niye girdin cezaevine gibisinden. Orada Ahmet konuşturmaya çalışıyor oradaki kişiler. Niye girdiniz? Gerçekten de İbrahim'in kardeşine bir şey yaptınız mı diye. Ahmet de yok diyor. Ardından gerçekten de İbrahim'le Ahmet'in suçsuz olduğunu anladıktan sonra serbest bırakıyorlar. Oysa ki aslında suçsuz değiller çünkü İbrahim aslında abisini öldürmüş. Ve bu aslında çift aşamalı bir şey. İlk başta döverek, işkence ederek konuşturmamaya çalışıyorlar. Şey konuşturmaya çalışıyorlar. Sonradan koğuşa atıp koğuşta konuşturmaya çalışıyorlar. Sonra gerçek koğuşa atıyorlar. Mesela size daha ilginç bir bilgi vereyim. Ee, şimdi İsrail bildiğiniz üzere nüfusu çok az. Ee, çalışması, çalışan gerek. Filistin halkın oraya çalışmaya gidiyor mecbur parasızlıktan. Ee, ve oradaki patronlar, yani Yahudi patronlar İsraillerin düğünlerine gidiyorlarmış. Yani aslında bir noktaya kadar İsrail kendini e, şirin gösteriyor. Dahası e, bu tepkiler, bu yük Filistin hükümetinde de karşılık buluyor ki hatta bir süre sonra göstericiler e, göstericileri tutukluyor Filistin hükümeti. Bakın Filistinliler.
Yani orada şey anlatıyor, yani görüşe gidiyorlar ve oradaki Filistin askerlerinin, Filistin'deki çalışanların yüzüne tükürüyorlar. Diyorlar ki hani siz nasıl kendi halkınızı sırf İsrail'i protesto etti diye nasıl tutuklarsınız, nasıl cezaevine atarsınız, nasıl işkence edersiniz gibi. E, aslında burada Filistin hükümetine de bir sitem var. İbrahim karakteri tabii ki bu olaylar yaşanırken büyüyor. Yaşı bayağı hani genç bir delikanlı oluyor. Ee, annesi, yani daha doğrusu yengesi evlendirmek istiyor. Ve işte arayışa çıkıyorlar. Bayağı bildiğiniz görücü usulü evlilikler nasıl oluyorsa. İbrahim de şöyle söylüyor. Amcasının kızı Meryem, yani Ahmet'in kardeşi. Meryem'le evleniyor. İki tane de çocukları oluyor. Bu noktada bir gün çok etkilenmiştim. Ahmet'in annesi kızının odasına gidiyor. Yani İbrahim'in odasına gidiyor ve orada bir silah buluyor. Kavga, kıyamet kopuyor ve İbrahim diyor ki yani beni bu davadan alıkoyamazsınız. Ya kabul edersiniz, etmezseniz de sizi bile tanımam diyor. Karakterlerin şehit olmasıyla alakalı da çok e, insanı duygulandıran yerler var. Fakat ben burada ana hatlarıyla kitabı değerlendirmek istedim. Ve İbrahim karakterinin ne kadar... Ya İbrahim karakteri kesinlikle Yahya Sinvar'dı. Değilse bile Yahya Sinvar'ın çok özendiği bir abisi olabilir. Bir arkadaşı olabilir. Ee, ve kitap da aslında İbrahim'in şehit olmasıyla bitiyor. Ben size şunu söyleyeyim. Yani ben okuyamadım son sayfaları. O yüzden sizinle birlikte okuyacağım. Sonra rüyada oruçlu olduğumu gördüm Ahmet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana bugün bizim yanımızda iftar açacaksın ey İbrahim, seni bekliyorum diyordu. Şimdi bu ne demek diye bağırdım. Sözümü kesti. Bağırma Ahmet, bağırma. Ben bütün tedbirleri alıyorum ama bu geri çevrilmeyecek bir davettir. Selametle kal Ahmet dedi ve telefonu kapattı. Öylece yerimde kara kaldım. Gözlerimden yaşlar akıyordu. Bunun bir veda konuşması olduğunu anlamıştım. İkinci kata çıkmak için merdivenleri tırmandım. Meryem gülümseyerek bana bakıyordu. Seninle konuştu mu dedim. Güldü. Evet dedi. Ama rüyada. Bana veda etti Ahmet. Hem de hayatım boyunca unutamayacağım bir veda. Bana İsra ve Yasir'i vasiyet etti. Gözlerimden yaşlar dökülürken o ise tebessüm ediyordu. Sımsıcak damlaları yanaklarımı yakıyordu. O gülerek şöyle dedi. Ağlıyor musun aptal? Ne oldu sana? Çok yüksek patlama sesi geldi. Apache helikopterleri İbrahim'i taşıyan arabayı vurmuştu. Kalbimin durduğunu hissettim. Kalkıp yürüdüm. Binler bombalanan arabaya doğru akıyordu. Bazıları bu İbrahim Salih'tir dediklerini duydum. İbrahim'in vücut parçalarını bir araya getirdim ve bir kamyonette koydum.
İnsanlar kabarmış bir deniz gibi şehidin evine doğru giden cenazenin peşinden akıyordu. Evin kapısında Meryem duruyordu. Başörtüsünü başına sarmaya çalışıyordu saçları görünmesin diye. Dudaklarında tebessüm izi hala duruyordu. Zılgıtlar sessizce bekleyen kalabalığın arkasında yankılanıyordu. Sağında Yasir, solunda İsra vardı. Arkasından başörtüsünün ucuyla gözyaşlarını silen annem görünüyordu. Kapıya vardım. O anda Mahmut evden çıktı. Yasir'i omuzlarıma aldım. Mahmut da İsra'yı omuzlarına aldı. Meryem'e elimi uzattım. Mahmut da elini uzattı. Meryem her birimizden elin, her birimizin eline birer Kalaşnikov tüfek tutuşturdu. Tüfekleri aldık. Namluları havaya dikerek yürüdük. Kalabalıkta bizim aramızda Hayber Hayber ya, ya Yahud. Ceyşu Muhammed Sevde Yaud. Bismillah Allahu Ekber. Bismillah Hayber'in vakti geldi. Canımız kanımız sana feda olsun ey şehit. Canımız kanımız sana feda olsun ey Filistin. Kudüs'e doğru yürüyoruz milyonlarca şehit de. Yan caddeler binler akmaya başladı. Şehit İzzettin Kassam Tugayları kendilerine özgü kıyafetleriyle göründüler. Yüzlerini kapatmışlardı. Sonu görünmeyen safların içinde yerlerin, yerlerini aldılar. Sarı bayrakları dalgalandırıyorlardı. Kudüs seriyelleri, Tugayları da siyah bayraklarını kaldırmışlardı. Başka gruplar da silahlarını alıp gelmişlerdi. Havaya kaldırıp gösteriyorlardı. Her çap ve her markadan silahlarını. Şehide veda merasimiydi. Tüfeğimi sallarken öbür elimle omuzumdaki Yasir'i tutuyordum. İbrahim'in şekli, duruşu, tavrı, sözleri aklımdan çıkmıyordu. Özellikle de bana söylediği son sözleri. Filistin Birus Seba zindanında iki bin dört Aralık ayında bitti. Bu roman Birus Seba zindanında otuz bölüm olarak tamamlandı. Ama romanın yazarı ve arkadaşlarının işgal zindanlarındaki imtihanları hala devam ediyor.